Ailede güven ve sadakat. Hayatı paylaşan eşleri Rabbimiz birbirlerine emanet etmiştir. Bir elmanın iki yarısı gibi olan karı kocanın birbirlerine karşı sorumlulukları vardır. Yüce Rabbimiz kendileri ile huzur bulasınız diye sizin için türünüzden eşler yaratması ve aranızda bir sevgi ve merhamet var etmesi de onun varlığının ve kudretinin delillerindendir. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için elbette ibretler vardır. Rum Suresi yirmi birinci ayet. Aile huzurunun en temel dinamiklerinden birisi, eşlerin birbirlerine sadakati ve güvenidir. Güven ve sadakat, karı kocayı birbirine bağlayan en kuvvetli bağdır. Bu bağlar zayıfladığı zaman aileyi birbirine bağlayan duygular kaybolmaya başlamış demektir. Erkek egemen toplumlarda maalesef erkeğin yaptığı hatalar görmezden gelinerek kadına ağır sorumluluklar yüklenmektedir. Rabbimiz kadın erkek ayrımı yapmadan, hatta ilk hitabı erkeklere yönelterek iffetli davranmayı emrediyor. Nur suresinin otuz otuz birinci ayetinde mealen Rabbimiz, mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar, ırzlarını korusunlar. Bu davranış onlar için daha nezihtir. Şüphe yok ki Allah onların yaptıklarından hakkıyla haberdardır. Mümin kadınlara da söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar, ırzlarını korusunlar buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, mümin insanların elinden ve dilinden güvende olduğu kimsedir. Diğer bir hadis-i şeriflerinde ise doğruluk, huzur ve güven, yalan ise huzursuzluk ve kuşkudur buyuruyor sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Eşlerin birbirlerine destekleri, dünya yolculuğunun kolayca kat edilip ahiret hayatını kazanmaya vesile olur. Eşlerin Allah muhafaza birbirlerini aldatması veya böyle bir duygunun oluşması, acaba aldatıldım mı şüphesinin bulunması, yuvada huzursuzluğun çıkmasına sebep olabilir. Eşini aldatmak öyle çıkmaz bir yoldur ki, boşanmanın başta gelen sebebi ve gerekçesidir. Aile hayatında mutlu olmanın birinci şartı güven ve sadakattir. Bu iki unsurun kaybolması, karı kocayı olumsuz etkilediği gibi çocukları ve akrabaları da perişan etmektedir. Anlık zevkler yaşamak isteyen bireyler, yıllar sürecek problemlere zemin hazırlamakta, anasız babasız çocuklar toplum hayatına katılmaktadır. Biriken problemler bir bomba olup toplumun dokusunu bozmaktadır. Kadın cinayetleri, öldürmeler ve ölümler basit gibi gözüken sebeplerle karşımıza çıkmaktadır. Gazetelerin üçüncü sayfa haberleri içimizi karartmakta, yüreklerimizi derinden yaralamaktadır. Toplum olarak ciddi bir rehabiliteye ihtiyacımız var. Genlerimize işleyen sevgisizlik, sadakatsizlik ve şiddet büyük felaketlerin kapısını aralamaktadır.
Çeşitli vesilelerle ve iyi temsilden yoksunluk gibi sebeplerle Kur'an ve sünnetin aydınlatıcı ikliminden mahrum kalan insanımız huzuru farklı yerlerde aramaktadır. Biz inananların temsildeki kusurunun bedelini maalesef millet olarak ödemekteyiz. Basın yayın organlarının nefse hitap eder yayınları bu problemleri tetikleyen en büyük unsurlardan birisidir. Gençlerimiz ruhi olgunluğa ermeden kurulan yuvalar işin ayrı bir boyutu. Huzurlu bir aile hayatı dilerim.